Dijital ürün yönetimi, teknoloji ekipleriyle yakın çalışmayı ve bir yazılımın nasıl hayata geçeceği konusunda bilgi sahibi olmayı gerektirir. Son yıllarda popüler hale gelen çevik yazılım prensipleri dijital ürün yöneticisinin kılavuzu niteliğindedir. Her şeyden önce dijital ürün yöneticisi geliştirme ekibinin üyesidir ve geliştirme sürecinin parçasıdır. Çevik yazılım dünyasında Product Owner olarak bilinen bu rol genelde tek bir sorumluluktan ibaret değildir. Product Owner ya da dijital ürün yöneticisi yazılım ekibinin ihtiyaç duyduğu yol haritasını belirler. MVP yani Minimum Viable Product pazarlanabilecek en küçük ürün demektir. MVP kapsamı pazarın ve rekabetin durumuna göre belirlenir. MVP kapsamını belirlemek dijital ürün yöneticisinin öncelikli görevleri arasındadır. Çevik yazılım geliştirmenin 10. prensibi MVP kapsamı belirleme konusunda bize yol gösterecek olan sadeliktir. Sadelik prensibini yapılmasına gerek olmayan işlerin mümkün olduğunca artırılması olarak özetleyebiliriz. Proje yönetiminin 3 kısıtı vardır. Birincisi maliyet, ikincisi zaman, üçüncüsü ise kapsam. Bu üç kısıt aynı zamanda bir ürünün kalitesini belirler. Maliyet ve zaman genelde belirlenmiş olduğu için gerçekten yönetebileceğimiz tek şey kapsamdır. Bu nedenle dijital ürün yöneticisi verilen kaynaklar ve süre içinde sunabileceği en kaliteli ürünü geliştirmekten sorumludur. Bu da ancak kapsamı en doğru şekilde yöneterek yapılabilir. Dijital bir ürünün ilk hedefi mümkün olan en kısa zamanda yayına başlamak ve kullanıcı ile buluşmaktır. Bu sebeple dijital bir ürün yöneticisi MVP kapsamı belirlerken yapılacak her bir iş için şu soruyu sorar. Ürünü kullanıcıların %1'ine açmak için bu işi yapmamıza gerek var mı? Bu basit soru kolayca cevaplanabilir. İşte bu MVP yaklaşımıdır. Yani en küçük faydalı ürün. %1'i açmak olası tüm riskleri minimize etmek ve kontrollü risk alabilmek için önemlidir. Bir sonraki soru ise ürünü tüm kullanıcılara açmak için bu işi yapmamıza gerek var mı olacaktır. Risk artacağı için bu soruya cevap vermek %1 sorusu kadar kolay olmayacaktır. Fakat bu noktada ürünü kullanmaya başlayan kullanıcılardan toplayacağımız geri bildirimler hangi yöne gitmemiz gerektiği konusunda bize yol gösterecektir. Bu derste bir ürün haritası oluşturup MVP kapsamını birlikte belirleyeceğiz.